Merhaba. Değerli izleyenlerim, ben bu konuşmalarımı daha önceden dersime çalışarak gelmiyorum. Zaten altmış yıldır çalışa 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 artık. Ve bütün size sunduğum bu bilgiler, resimler hepsi benim kitaplarımda cinsel kültür, cinsel yaşam bir, iki, üç, cinsel sorunlarımız, cinsel dünyamız, gebelikten korunma, evlilik gibi bir sürü kitaplarımda gene yetmişli yıllardan beri e, okur ya da vatandaşın sizlerin hizmetine sunuldu. E, geçmişte bayağı birkaç kuşağı aydınlattık, bilgilendirdik. E, hepsi bir başına kitap gibi bir kaza bela gelmeden, <clears throat> hatta bir iki davayı da e, aklayarak, kitaplarımızı yargıç aklayarak e, halk hizmetine sunuldu. Yani demek istiyorum ki bu o, anlattıklarımın tümü doğaçlamadır. Yani ben bir yerden okumuyorum. Geceden yarın ne konuşayım diye düşünmüyorum. Şuraya oturana kadar da kabataslak bir çizgi var. Bugün hangi bölümü işleyeceğiz falan. Yani musluğu açtığınız zaman o şıkır şıkır akıyor. Tabi bu arada e, bunları sıralarken bir iki konu e, devreye girmemiş oluyor. Bir iki mutlaka söylenmeliydi o diyeceğim. Bir iki konu devreye giriyor. Sonra aklıma geliyor. Bunu da e, işte, o, bazı bir geçen konuşmamızda dedik, bir zincirin halkasıdır. Halkalarda eksik kalan yine oraya da eksiği koymak gerekiyor. Burada gene yeniden sanki kadın ve erkek cinsel organları ve cinsel ilişkiyle ve özellikle kızlık zarıyla ilgili bölümde yeniden bir iki eklemeler yapacağız. Bunun için tekrar sil baştan, daha doğrusu genel bilgimize defalarca bakmakta yarar var. Şu gördüğünüz resmi bir daha göreceğiz. Bu kadın cinsel organı. Ben burada neyi anlatmadım? Ee, şunu anlatmadım. Buradaki e, şu içeride gözüken on üç numaralı gösterilen yer kadının küçük dudaklarıdır. Şurası. Labium minör tıbbi adı. Bu dışarıda görünen şu parmak gibi görünen şey, o da büyük dudaklarıdır. Labium majör, yani o kapıyı kapatır. Labium minör sanki içerinin yumuşaklığını, dokusunu korur. Sanki oradaki o sıcaklığı, yani ikinci bir perde gibidir dışarıya karşı bir koruma amacıyla kullanıldığını sanıyorum. Ayrıca bu e, cinsel ilişkide de dokusal zevklendiren bir e, görev üstlenmiştir üzerinde. Yani burada söyledik, idrar yolu hemen bu deliğin altında, alt çukur burası. Şurada da klitoris, kadının zevklendiği nokta. Burada kızlık zarı kadar kadınların dertlerinden biri de cinsel organlarının yapısı. Nasıl ki erkekler aklını fikrini penisle bozmuş. Büyük mü, küçük mü, eğri mi, doğru mu, efendim kalın mı, ince mi, onun dışında dışarıdan belli oluyor mu, olmuyor mu, bir performansı günde beş mi, on mu, yedi mi, iki mi, haftada bir mi filan böyle bir panik halindeler. Yani belki de bilgisizlikten e, panik halindeler. Belki de kızlara, kadınlara karşı onların ne istediğini bilmediklerinden kendilerine bir yetersizlik gibi görerek, e, sanarak, olmasın diye çabaya düşerek bunları da telafi etmeye çalışıyorlar. Yani bir eksiklik varsa onu bir şekilde telafi etmenin yollarını arıyorlar. Bu telafi hep cinsellikte kalmıyor. Ne yapıyor? Saldırgan oluyor, şey oluyor, yani kötü telafi dediğimiz, yani olumlu telafiler kendi sanata verir, bilgiye verir, bir eksiğini giderek yücelme mekanizmasını kullanır, tamam buna varız. Ama öbür türlü işte böyle bir e, küfüre, cinselliğe aklını takan, cinselliğe birazcık düşme, kendisi bakımından değil, kendi dışındakilere karşı düşman olan bir bilinçaltı kıskançlığın yansımaları gibi toplumu tedirgin eden reaksiyonlar görüyoruz. Ama erkekler bunu yapıyorlar. Fakat kadınlarda da bir ölçüde var. Yani kadınlar erkekler kadar takmıyorlar kafası. Çünkü onlar da kafasını takacak biçimde ortada fazla görüntüde görünürde bir şey yok. Ama önce şuna takıyorlar. Ya işte küçük dudaklarım dışarıda, bunu geçen de söyledim. Bunu ben beğenmiyorum, ya kocam beğenmezse bu ne böyle diye çekip giderse diyor. Öte yandan e, küçük dudakların bazı kültürlerde çok çok genişleterek, hani dudaklarını öyle genişleterek halka takıyorlar ilkel toplumlarda işte özellikle. Yine bazı toplumlarda, bazı yerlerde, belki çağdaş toplumlarda var bunu yapan, bilmiyorum. Küçük dudaklarını adam akıllı büyütüyorlar. Sırf bu kadar şeyi söylemek için size ben şu alttaki resmi getirdim. Olacak şey değil. Yani bir baktığınız zaman çeke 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 bu kadar uzatmış. Peki bunu uzatmış da ne olmuş? Amacı bu daha çok zevk verecekmiş erkeğe ya da kendi daha çok zevk alacakmış. Oysa doğanın herhangi bir şeyini bozduğun zaman ne daha çok zevk verir ne daha az zevk verir. Bozmak aleyhtedir. Ama ben gene bununla beraber bir başka e, resmi gene size sunmak istiyorum. Bu da kadın cinsel organı. Bu kapalı tip bir vajinadır. Yani genç çocuklarda, genç kızlarda, bazı kilolu kadınlarda ya da bazı natürü gereği kadınlarda kapalı tiptir. Yani kadın bacaklarını kapattığı zaman dışarıdan bir çizgi halinde görülüyor. Ama bazılarında bir parça iç dokular gözüküyor. Bunların hiçbiri ne lehtedir ne aleyhtedir. Bu e, yani e, yani ben çatalı kurşun, şimdi gümüş kaşıkla desem ne olacak, tahta kaşıkla desem ne olacak gibi bu kadar ayrıntıya girdiğiniz zaman zaten e, onun kendimiz yaratmadığımıza göre, yarattığımız bir şeyi de kendimize monte edemediğimize göre, mevcudun içinde de bir zarar olmadığına göre bunları kendi harmanımızda, kendi beynimizde geliş yapmamız lazım. Buraya kadar olanlar da umarım belirli mesajlarımızı verdik. Kimse bunu bir dert halinde kendine şey yapmaz. Bundan dolayı evlenemiyorum diyenleri duydum, diyenler var filan. Bunlar çok yüzeysel dertler. Yani hiç yoktan kendine dert ederek, işkence ederek komplekse girmeler. Ama kızlık zarında söylemediklerim kaldı. Yani kızlık zarı kanar, dikilir filan da orada bazı bazı söylemediklerim var. Mesela bunlardan bir tanesi şu kalbur gibi delikli olan. Şu. Bu delikler, bu ortadaki çift delik, yarım ay ya da çentikler filan. Burada bir boşluk, içeriden regl kanının dışarı akması için. Yani bu böyle bir karın boşluğuyla içeriyle dış dünya arasında bu kapıda böyle bir boşluk kan gelsin. Ama tamamen kapalı olanlar çıkıyor. O kadar nadir ki ben bir tanesinin sosyal içeriği bakımından e, söz edeceğim. Tam altmış yıllık bir öyküyü size anlatıyorum. E, Cafer Yıldıran Hoca'nın, çünkü çok yaşlı e, şu anda, e, son bilmiyorum eğer hayattadır inşallah, e, umarım. E, çok e, hizmeti olmuştur, ürolojik e, hocasıdır. E, kitapları vardır. O halkla da çok iç içe olan bir e, hekim abimiz, arkadaşımızdır. E, onun bir olgusu var. Bir e, Anadolu'dan vatandaş bir kızını getirmiş. İşte sekiz, on, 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 on iki, on üç yaşında pardon. Yok sekiz on yaşında. Kızlık zarı kapalı. Düzeltiyorum. on iki on üç yaşında. Kapalı. Neden şimdi atladığım yeri söyleyeceğim. Neden düzeltmeye geçtiğimi. Karnı ağrımaya başlamış. Karın sancıları, kasık sancıları falan getirmişler doktora. Kadın doğum doktoru bakmış. Jinekolog arkadaş bakmış. Burada zar kapalı. Ne yapalım? Biz bunu şeyden açalım. Ee, ufak e, bisturi dediğimiz cerrahi bıçakla açalım, dikelim. Her şey normal dönsün. O sırada kapının aralığından aile bunu seyrediyormuş. Herhalde çok basit bir şey olduğu için ameliyathane falan almadılar. Zaten ameliyathane falan alacak bir şey değil. Şimdi kolundan bir parça iğne yaparsın, uyur, oraya çıt diye kesersin, olur biter. İçeriye böyle bir e, saldırıyla ne yapıyorsun filan elini ayağına sarılmışlar. Ya bir şey yapmıyorum işte, bu zarı aç, buradan açalım da e, kan gelsin yani kız sonra olmaz. Yok hayır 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 böyle buna izin vermeyiz. İyi ama ölür kız demiş, burada bir kan birikim mikrop yapar, karın sancıları falan. Ölürse şerefiyle ölür. Yani ölürse böyle ölür. Ölürse böyle gider cennet diye. Buna asla bize. Ve kızı almış götürmüşler. Şimdi buradan ben nereye gideceğim?
Toplumu ölümüne, doktorun koyduğu teşhise, ortada bir bozukluk varsa bozukluğun düzeltilmesine ve bunlara karşı bundan sonra da kızın raporunu da alacak, evlenmesine, evlendiği zaman alnının akına, hiçbir şeye sorun çıkmayacak bir konuda bir anne baba kızını ölümüne teslim ediyoruz diyecek kadar bu konuya katı ve rigidse, vay kızlarımızın haline ve bundan sonra anlatacaklarımın neden böyle olduğunu açıklamasına bir anahtar verdim size. Hoşça kalın.